Ben Mustafa Kayıkçı, Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanlığı yapıyorum. Evliyim, üç çocuk, dört de torun sahibiyim. Ticaretle uğraşıyorum. DESOB olarak bu yılın başlarından bu yana anlatmam gerekirse tabii ki genel kurullarla çok uğraştık. yirmi yedi meslek odamızın genel kurullarını yaptık. Bunların akabinde de tabii esnaflarımızın birebir sıkıntılarından aynı şekliyle uğraşıyoruz. Tabii şoförümüzün sıkıntısı ayrı, pazarcımızın sıkıntısı ayrı, lokantamızın sıkıntısı ayrı. E bir pandemi döneminden çıktık ama hala çıkamadık. Mücadele etmeye gayret ediyoruz. Krediler yönünde olsun. Ama Düzce'de güzel bir hiyerarşi var. Hani başta Sayın Valimiz olmak üzere bütün birim müdürleriyle güzel bir ahenk içerisinde çalışıyoruz. Sınavlarımız var. Bazı odalarımız sınavları yapıyor. Yeterlik belgesiyle ilgili sınavlarını yapıyorlar. Bizlerse onların zaten üst şemsiyesiyiz. Hem yaptıkları işleri takip ediyoruz, hem tavsiyelerde bulunuyoruz, hem onlar adına kamuoyunda ve gerekli resmi kurumlarda Ankara boyutunda da eksiklerle mücadelemize devam ediyoruz. Düzce'yi Düzceli'nin çok daha iyi tanımasını istiyorum. Düzce'yi Düzceli daha çok sahiplenmesi. Bu bölge çok özel bir bölge. Bu bölge sanayisiyle, turizmiyle, tarımıyla çok şirin bir yer. Bakın İstanbul'un bir tane çevre yolu Kuzey Marmara Hendek'e kadar geldi. Burası artık İstanbul'un neredeyse kucağında oldu. Burayı ziyan etmeden daha dikkatli, daha çevre düzeni planıyla uygun, daha doğru işlerle yürütmemiz lazım. Büyük problemlerinden bir tanesi de Düzce'de artık birileri bir yerlere gelmek isteyenlere lütfen yol versin, mücadele etsinler. Ben ilk kez sizin televizyonunuz aracılığıyla söyleyeyim ki benim bu dönem son dönemim diye seçim öncesi bunu ilan etmedim. Şu anda buradan ilan ediyorum. Kayıtlara geçsin. Her şeyin bir zamanı zemini var. Ama birbirimizin ayağını çekmek, birbirimize fazlaca vurmak, hak etmediği şekilde vurmak doğru değil. Herkesin çoluk çocuğu, çevresi, eşi, dostu, akrabası var. Hak edilmeyen şeyler söylendikçe insanlar buradan yılgınlık geçiriyorlar, yılıyorlar artık. Bu hiç doğru değil. Biz Düzceli artık kalamıyoruz. Düzce'ye dışarıdan insan girmek zorunda. Bu kadar fabrika yapılıyor. Bu kadar büyük bir hacim burası. Ve artık bir sürü dışarıdan insanlar geliyor, buraya yerleşiyorlar. Yani buralı oluyorlar bu insanlar. Bu ahenk daha da yukarıya çekilmeli bence. En önemli tarafı şu kıskançlık işinden vazgeçmemiz lazım. Yüksek ihtiraslardan vazgeçmemiz lazım. Doğruları bir masa etrafında toplanarak başarabilecek bir Düzce. Kendi aynı Bolu gibi. Hani Bolu deyince Düzceli kızmasın. Yapıyorlar bunları.
Yapabiliyorlar. Yani evet bir ahenk var Sayın Valimiz, büyük müdürlerimiz, efendim şu anda gelen rektörümüz, daha önceki rektörler. Çok güzel bir ahenk var. Bu ahenge birileri sanki böyle planlayarak bu ahengi bozabilmek adına iş yapan insanları baltalamaya çalışıp bir de sanki böyle mış gibi yaparak Düzce'yi kötülüyorlar, haberimiz yok. Birebir konuşsunlar. Birilerinin bir yerde arasında bir şey varsa birebir konuşsunlar. Kamuoyuna bunların yansımasının gereği yok. Savcılık orada. Derdi olan, belgesi olan, bilgisi olan oraya gitsin. Şu dedikodu işinden vazgeçelim. Bu bize yakışmıyor. Biz artık bilimle, ilimle, kültürle Düzce'mizi daha güzel nerelere taşırızla beraber yürümemiz lazım. O yüzden bu şekilde tartışmaları kamuoyunda hiç sevmiyorum. Doğru da bulmuyorum. Düzce çok güzel. Düzce'nin bir tarafı Karadeniz, bir tarafı Eskişehir'e doğru dayanan bir yerde. Bir tarafı Bolu, güzel bir ilimiz. Bir tarafı Sakarya, güzel bir ilimiz. Düzce'de her şey var. Biz Düzceli olarak Düzce'mizin sadece kıymetini bilsek yeterli olur. Düzce'nin değerleri üzerinden yürümemiz lazım. Burayı nasıl ziyan etmeyiz? Burası İstanbul'un bir mahallesi kadar yok ama bir mahallesi gibi olsun istemiyoruz. Düzce çok güzel bir yer. Yani tarım az da olsa küçük de olsa yapılabiliyor. Turizm güzel şekle geldi. Güzel de gidebilir. Daha güzel şeyler olabilir. Yatırımlar yapılabiliyor. İç turizmle alakalı dağ turizmleri eksik. Turizme aç bir bölgedeyiz. Burası turizm aç. Sanayiye doydu ama. Sanayi artık tok burası. Artık sanayide çok fazla büyüyerek sanayiden çok fazla yeşil alanlarımızın gitmesini hiç arzu etmiyorum. Ölümlüyüz hepimiz. Yarın torunlarımıza bırakacağız bir Düzce'mizde biz bunu bugünden engelleyebiliriz. Sanayi engellemiyoruz. Sanayi yatırımlarımız yeter. Buranın bir nüfusu var. Bura bir milyon nüfus olsa ne olacak? Yandık. Nefes alamayız. Yürüyemeyiz. Bir çanağın içindeyiz. O yüzden Düzce'miz çok güzel bir yer. Havasını kirletmeyecek sanayi. Teknolojik sanayi. Yani o tarafa doğru gitmesi lazım. Gençler artık öyle büyüyor. Öyle gidiyor insanlar. Yani bu Düzce hepimizin. Düzce'de yaşayan herkesindir bu Düzce. Şuralı buralı olmaz artık. Düzce böyle bir Düzce olsun. Ve bu Düzce'miz bir boncuk gibi, nazarlık gibi kalsın İstanbul'la Ankara arasında. Bolu'nun toprağının üçte biri kadar toprağımız yok. O yüzden çok doldurmadan ahenkli bir şekilde bunu başarabiliriz. Uğraşılıyor. Sağ olsun yani Sayın Valimiz uğraşıyor. Ticaret odamız bu işte çok iyi uğraşıyor. Yeşil O S B ilk kez belki Düzce'mizde gelecek. Türkiye'de bir gündem oluşuyor. Güzel şeyler olabilir. Birbirimizi anlamaya ihtiyacımız var. Güzel olmayan tarafı bu. Birbirimizi dinlemeden eleştirmek çok iyi bir şey değil. İz bırakıyor. Ufak bir yerdeyiz. Yani bağırsak bir ucundan bir ucu duyulabilecek bir yerde birbirimizi bu kadar kırıp dökmenin anlamı yok. Daha güzel Düzce'yi bizler yapacağız. Başkaları yok ki bize yön versin. O yüzden Düzce'mizi çok seviyoruz. Her şeyini beğeniyorum. Sadece beğenmediğim tarafı birbirini şu ayaktan çekme işlerini. Biraz nefsimize hakim olmamız gerekiyor.